Herkese merhaba. <laughs> Aylar sonra
Anne ünlü oldum.
Aylar sonra kamerayı açtım. Bugün birinci sınıfımızın son final haftasını, son sınav haftasını gerçekleştiriyoruz. Ve birden gece okulda kalmaya karar verdik. Bu bizi <laughs> birazcık zorlayacak sanki.
Spoiler, pişman olacağız. Hayatımıza mal oldu. Canımızdan oluyorduk.
Şimdi yarın ikişer kredi iki tane sınav var. O yüzden bu e, şeyi alabiliyoruz bence. Riski. Türk Dili ve İnkılap sınavı var.
Bir tek almamışım gibi geçen dönem.
Ee, bakalım süreci size izleteceğim. Bir de bana ve bize hatıra alacak bugün. Şimdi markete gidiyoruz. <laughs> Erzak alacak kendimize ki gece açtan birbirimizi yemeyelim.
Aynen öyle.
Ne kadar Avrupa'yı duruyor değil mi burası ya? Ankara'nın en Ankara olmayan yeri. Şimdi e, bu video Mayıs ayında falan da iki bin yirmi beş Mayıs'taydı.
Bir sene oldu.
Tam olarak beş ay geçmiş. Şu an yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş. E, biz bu videoyu montajlıyoruz. Şöyle bir sorun var. Biz bu videoyu çekerken çok yorgunduk ve çok uykuluyduk.
Yemin ederiz daha komiyiz.
<laughs> Komik olmayan ve o kadar rahatsız edici anlar var ki. Normalde çok komikti. O an çok komik olduğunu hissediyorduk.
Biz güldük.
Ama değilmiş. Artık gülmüyoruz. E, bu da böyle bir uyarıydı.
Biz de utandık.
E, videoyu lütfen biraz daha yorgunken ve uykuluyken izleyin ki belki birazcık daha gülersiniz. Arkadaşlar bu saatlerde Çankırı Caddesi'nde dolaşmıyoruz.
Nerede? Arasında oldu.
Burası. Pavyon Sokağı Çankırı Caddesi'ne geçiyor.
<laughs> Bak benden bile kötü çekiyor ya.
Erzak topluyoruz. Soğuk kahvelerimizi. Sepet almamız lazım. Araba var mı? Cidden araba getirdi.
Evet. Ben bir tane daha soracağım.
Çekiyor.
Reklam değildir arkadaşlar.
Bana sormadan bunları paylaşamazsınız yalnız.
Çok şeker.
Kim yesin çubuk krakeri ya?
Tok tutar.
Ne alalım başka?
Popkek falan ne bileyim.
Yeşil çay. Ay yeşil çay. <laughs> Soğuk çay.
Muz, muz
Yok maça kanka.
Soğuk çay alalım.
Daha çay içemiyorum.
Enver Bey, bugün bize ne yapacaksınız?
Uğur ıslak çekeceğim mi? Zaten şeker çay yemeyecek miyiz? Biz nasıl enerji tutacağız? Jelibon.
Biraz kamerayla deneysel şeyler yaptım da.
Hı, tamam.
Tuğba Hanım, siz bize ne hazırlayacaksınız?
Kaldı on dakika kapatıyor, kapatıyor, dükkan kapanıyor.
Şey. Mete sakız.
Bu kadar hızlı olmaz.
Bunlardan bir tanesi.
Kapiler boykot. Dimes alabiliriz.
Nasıl olsun?
O zaman bu olsun.
Evet.
Tamam.
Karot ve raspberry. <laughs> Bizim varlık içinde yokluk gerçekten.
<laughs>
Halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok.
Ekmek alalım.
Çikolata salça getirseydim keşke. Salça yemek yapardık.
Ya niye getirmedin?
Dalga geçersiniz diye ben. Arkadaşlar biz neye doyacağız? Bir tane kont, bir tane...
Tuvalete gitmek <laughs> gece
Ama o yanık.
Neresi ya?
Bak.
Üstü kızarmış. Daha düz bir şey yok.
Nasıl ya?
Çok kara.
Ekmeğin kendisi değil mi?
<laughs> Ekmek acısı.
Aynı renk.
Hayır, bu daha açık.
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Tamam hadi.
Peçete alalım.
Peçete alalım.
Peçete mi? Aşağı tuvalette var peçete ya, gelin.
Islak mendil alalım. Erkek tuvaletinde var mı?
Evet, bir sürü var.
Tam erkek tuvaletinde var.
Tabii canım, ben getiririm.
Bize çalıp getirmen lazım.
Yani hiç merak etmeyin.
Aç bakalım. Ver.
Ben sekize kadar akşam burada uyuyacağım biraz.
Uyumayacak mısın?
Benimki gidiyormuş mu? Tuğba'nınki gidiyor ya.
Kameraya da mı diyeceksiniz?
Hangisi olduğunu bilmiyorsun zaten.
Hepsi olabilir.
Hepsi olabilir.
Bu kadar da açıklar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir yanda <laughs> ders çalışıyorum. Bir yanda da yemek sipariş edeceğim.
Midesi kıyıldı.
<laughs> Birazcık acıktık. Şimdi iki tavuk bir et menü var. Kimin et yiyeceğini belirlemek için kura çektireceğiz. Arkadaşlar kütüphaneden birine <laughs> kütüphaneden birine çektirdik ve Tuğba çıktı.
Olduğunu falan öğrendi.
Şimdi Tuğba Fenerbahçe olduğu için bir kere de kazansın. Bakalım günün sonunda kaç saat ders çalışacağız ya. E bir iki saatte uyur mu?
Az önce galiba kaydetmiyordu biliyor musun? O an çok komikti. Bir daha bir daha again. Galiba kaydetmiyordu biliyor musun? Tam uyandığın anda kaydedemedim. Çok komikti. Bir daha güncellesen insanları.
Bunlar beni uyandırmadılar.
<laughs> Şimdi bunlar olduk.
Bunlar beni uyandırmadılar. Neyse adam gelmemiş arkadaşlar.
Hı?
Gelmemiş.
Dolandı dolandı şey yaptı. Bizim dışın, bizim dışımızda da sınıflar var.
İşimizde.
Kaç kişi sınıf daha var.
İyi maşallah. Ben bir on beş dakika daha uyuyayım ben.
İkiye tamamla.
Aynen saat iki olsun. Sonra başlayalım çalışmaya.
Tamam, bir dahaki uyanış anını çekeceğim.
Lütfen uyandırın ama ha.
Tamam, bizi dinliyorsun ya.
Duymuyorum ki. Hatırlamıyorum yani bir şey. Ne konuştunuz daha önce?
Ne konuşuyorsun? Yalan söylüyorsun. Rüyanda bile görmüşsündür.
Konuştum mu kız hiç bazen konuşuyorum. Böyle kaçınmıyorum bazı şeyleri ağzımdan.
Hadi yat bakalım.
Yat annem yat yat yat. Ört üstünü ört üstünü aferin.
Uyku saati.
Hadi bakalım şöyle için
Bizi gaza getirdi getirdi çalışalım.
Kendi, kendi yattı zıbardı burada.
Yarın akşama kadar çalışacağım ben.
Onur'a çalışacağım. Meryem'e çalışacağım.
Çalıştım da çalışıyorum saat iki ya.
Üniversitede birinci sınıfın son final haftasının oklayışının beşinci uykusu.
İlk ve son.
Gerçekten çalışıyorum bakın.
Az önce açtım.
Edebiyata bakacağım. Bak. Vallahi çalıştım ya.
Bu kadar. Bay bay.
Bye.
Ben çıkıyor muyum?
Çıkıyorsun.
Ben inanılmaz keşifler yaptım. Güzel çıkıyor muyum?
Evet.
Günaydın. Saat kaç? Dur. Enver namaz kılmaya gitti. Saat beş bir geçiyor.
Uyandık.
Uyandık.
İki prenses.
<laughs> Sümer'de sizi bekliyoruz. <laughs> Bu bir hata ya. Bir hata. Bence de ön kameranın açısı daha kötü.
Günaydın. Saat beş yirmi şu an. Saçım başım çok kötü halde. Bir, bir buçuk gibi uyumuşum. Ee, <laughs> dört buçuk, dört kırka kadar uyudum. Bir baktım bunlar da uyumuşlar. Uykumuzu aldık. Bomba gibiyiz. Enerjimiz var. Bir on saat, ay beş saat daha ders çalışırız. Ne düşünüyorsunuz?
Akşama kadar çalışıyorum şimdi ben.
Bir daha da yürüye gitmem.
Yapacağız, inanıyorum. Ama güzel uyuduk vallahi. Ben çok iyi uyudum yani.
Kendimi kaybetmişim uyurken diyorum. Nerede olduğumu her şeyi unuttum.
Personal power.
Ne kadar yalancısın. Kaydı açtığım gibi çalışmaya başladın. Demin ağlıyordu arkadaşlar. İnanmayın.
İmdat. İmdat. Kaskete.
Ne var bütün gece çocuğu anlattıysam, <laughs> sana da taklidini yaptırdıysam.
Help.
Bu bir sorun mu senin için? Zaten birden beşe kadar uyudun. <laughs>
Aa, güzelmiş.
Birini sen aldın. Bir tane en büyük kaldı. O bende. Bir tane de küçük var.
Sümer'de bulayım.
Ha, bir orta boyunu Sümer'de bıraktım. Bir tane Sümer'de. Gelen gelsin.
Ders çalışabildik. İnanılmaz diye çalışamadık ama. Ee, saçım çok kötü halde. Diğer sınava bir buçuk saat kaldı şu an Türk Dili sınavımız için. Şimdi Türkçe çalışmaya <laughs> başlayacağım biraz. Burada Fehmi var. Fehmi ders tekrar dinliyor.
Bye.
Herkesin. Uyumuş bile. Aa.
Yakın çekim alalım.
Ya.
<laughs> Ama iki saniye geç uyansaydın çok güzel bir yakın çekim alıyorduk. Uy- Uykunuz mu geldi Tuba Hanım? Uykunuz geldi galiba. Ha?
Şimdi Türk dili çalışacağız. Zaten büyük ihtimalle on gibi falan bırakacağız, sınava falan gideriz. Sonra sınavdan çıkınca inkılap çalışacağız. Sonra inkılaptan çıkınca benim iki tane sınavım var. Hukukun temel kavramları ve siyaset tarihi. Leş gibi çıktık sınavda, iki sene çalışmam lazım. Ee, leş gibi bir gün bizi bekliyor. Sadece dört saat uyuduk ve ben bugün yine akşam on buçuğa kadar, yani bir on üç buçuk saat daha buradayım. Allah yardımcımız olsun.
Ne anlatıyorsun kral ya? Kızı uyandırdın.
Çok iyi editler çıkacak bu videoya var ya.
Pardon.
Çok iyi editler çıkacak. Hadi hazır mısın? Türkçe çalışacağız.